Merhabalar, on iki ila on sekiz Aralık Tutum, Yatırım ve Türk Malları Haftası için öğrencilerimizin hazırladığı videoyu izleyelim.
Hello, let's watch the video prepared by our students for the week of twelfth to eighteenth December Savings, Investment and Turkish Goods.
Yerli malı giyelim, yerli yemiş yiyelim. Elma, armut, fındık, nar yurdumuzda bol bol var.
Mersin'in portakalı, Ankara'nın akbalı.
Bursa'nın kestanesi ne hoş olur yemesi.
Türk şekeri, Türk bezi besler giydirir bizi. Sevinelim çocuklar, çalışsın fabrikalar. Ben üzümleri dünyada yok benzeri. İstanbul'un kirazı, müjdeler bize yazı.
Bursa'nın ipeklisi, Nazilli çiçeklisi. Taşıyı Adana, bez dokuya vatana.
Açılsın fabrikalar, belirsin yalçın dağlar. Demeksin deste deste paralar.
Kıyıca yiyece açtım, çiçi çiçi paya.
Çoğaldıkça çoğaldı, istediğimi aldım doya doya.
Yolumu kaldırmak için yerli malı. Kurama yerli malı, paramız yurtta kalmalı.
Merhabalar, on iki ila on sekiz Aralık Tutum, Yatırım ve Türk Malları Haftası için öğrencilerimizin hazırladığı videoyu izleyelim.
Hello, let's watch the video prepared by our students for the week of twelfth to eighteenth December Savings, Investment and Turkish Goods.
Yerli malı giyelim, yerli yemiş yiyelim.